Milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların
Allah hepinizden razı olsun. Coşkunuz için, bizi bağrınıza bastığınız için, bizi kardeşiniz kıldığınız için buradaki her bir kardeşime, buradaki Ümraniyeli kardeşlerime, İstanbullu hemşerilerime, sizlerin şahsında Ümraniye'mizdeki oto sanayi sitemizdeki binlerce işçi, esnaf kardeşime çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün Ümraniye Oto Sanayi sitemizde işte sanayicilerimizle ekmeklerini alın teriyle kazanan, bereketli rızıklarını evlerine götüren emekçi kardeşlerimizle bir arada olmaktan dolayı biz de büyük bir mutluluk duyuyoruz. Sizlere liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini iletiyorum. Değerli kardeşlerim, İstanbul'umuzdayız. Sadece iki kıtayı değil, dünyaları birleştiren şehirdeyiz. Biz İstanbul'a her baktığımızda Türkiye'yi görürüz. Çünkü İstanbul demek Türkiye demektir. Türkiye'nin 81 ili demektir ve İstanbul'umuza hizmet etmek, insanlığa hizmet etmek demektir. Bu anlamda İstanbul'umuzun 39 ilçesine, 963 mahallesine, her sokağına hizmet götürüyoruz. Buna sanayicilerimiz, esnafımız, vatandaşlarımız, kardeşlerimiz şahittir. İstanbul şahittir. Hatırlayacaksınız değerli kardeşlerim.
2012 yılında İstanbul'da Gazi Osman Paşa'da Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm dedik. Ve ilk kazmayı vurduk. Şimdi de İstanbul'da 1,5 milyon konutluk dönüşüm diyoruz. Yarısı bizden, yarısı devletimizden diyoruz. Ve emin olun dünyanın en büyük şehircilik adımını atıyoruz. Ve şu anda İstanbul'da bu büyük dönüşüme başvuru sayısı kaça ulaştı biliyor musunuz? Bugün itibariyle İstanbul'umuzda tam 603 bin bağımsız bölüm başvuru yaptı. 603 bin. Yani şimdiden değerli kardeşlerim yaklaşık 2,5 milyon vatandaşımızın hayatı değişmeye başladı. Bu başvuru sayısı bile milletimizin, vatandaşlarımızın devletine güvenidir. Milletin devletine inancıdır. Biz sizlere söz veriyoruz. İstanbul'da hiçbir riskli yapıda hiçbir vatandaşımız oturmayana kadar bu mücadeleyi vereceğiz. Hiçbir gencimiz, hiçbir annemiz, babamız kendini güvensiz hissetmeyecek. Hiçbir kardeşimiz, işçi kardeşimiz işte buradaki bir riskli bir dükkanda çalışmayacak. Kardeşlerim, bir gün kentsel dönüşüm çalışmalarımızın en önemli ayaklarından biri hiç şüphesiz sanayi alanlarımızın dönüştürülmesidir. Ve bu kapsamda da yeni sanayi alanlarıyla büyüyen Türkiye diyoruz. Bu anlayışla bakanlık olarak emin olun ülkemizin dört bir yanında şehrin içinde kalmış. Aynı buradaki sanayi sitemiz gibi sitelerimizde, esnaflarımızla, yine iş yeri sahipleriyle el ele veriyoruz, dönüştürüyoruz ve bugün Ankara'dan İstanbul'a, Uşak'tan Aksaray'a, Diyarbakır'dan Kayseri'ye kadar tüm eski sanayi sitelerimizi bir bir yeniliyoruz ve şu anda da devam eden projelendirme ve inşaat aşamasında olan 26 sanayi sitesi alanında da inşa faaliyetlerimiz devam ediyor. Yine Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut kampanyası, İlk Evim, İlk İş Yerim kampanyamızda ilk etapta 10 bin olmak üzere toplamda 50 bin sanayi dükkanımızı esnafımıza kazandırıyoruz. İşte şu anda bulunduğumuz Çakmak Oto Sanayi Sitemiz, Çakmak bölgemiz. Burada hem küçük sanayi sitemiz var, hem oto sanayimiz var, hem nitelikli üretimin yapıldığı bir alanımız burası. Ve bu sitemiz 3000 dükkanın olduğu ve 17.000 kardeşimize de bu manada rızık kapısı olan, ekmek kapısı olan bir sanayi sitemiz. Bu sanayi sitemiz sizin de bize verdiğiniz talepler doğrultusunda görüyoruz ki artık şehrin içinde kalmış, acilen dönüşmesi gereken bir yerdir, bir alandır. Bu noktada esnafımızın bizden istekleri var, talepleri var. Biz de bu taleplere inşallah cevap veriyor ve buradan müjdemizi veriyoruz. Hazır mıyız? Şimdi buradaki mülkiyete baktığımızda mülkiyet sahipleri burada kiracılarımızla birlikte bu hizmetleri veriyor. İş yerlerini çalıştıran esnafımızın yaklaşık %70'i kiracısı. Öyle mi? Şimdi biz Çakmak bölgemizi, Çakmak sanayi sitemizi yerinde bir plan yaparak burada nitelikli üretimin ve yine bu bölgeye istihdam katan, üreten, ülkesi için, ekonomisi için buradaki kardeşlerimizle birlikte ekonomiye katkı sağlayan nitelikli üretimin merkezi yapacağız burayı. Ve buradaki yine vatandaşlarımızın, esnaflarımızın, kiracı esnafımızın da üretimini yapabilmesi, yine bu manada yeni iş yeriyle birlikte kendi ailesine, evine alın teriyle ekmek götürebilmesi için de bize birkaç yeri önerdiler buradaki başkanlarımız. O alanlarla birlikte çalışmalarımızı yapacağız ve buraya kiracı kardeşlerimiz için yeni sanayi sitesini inşa edeceğiz. Ve buradaki oluşacak maliyetin de yarısını devletimiz karşılayacak. Biz karşılayacağız. Ve buradaki esnaflarımız huzur içerisinde, güven içerisinde yeni sanayi sitesinde inşallah hizmetleri vermeye devam edecek. Ve burada da yine yapacağımız dönüşümle birlikte sizler daha güvenli, daha temiz bir ortamda çalışma imkanı erişeceksiniz. İşte yaşadığımız Kahramanmaraş depremi. Kıymetli kardeşlerim, 6 Şubat'ta büyük bir acıyla uyandık. Tüm Türkiye uyandı. O acıyı Çakmak sanayi sitemiz hissetti. Ümraniye'miz hissetti. Tüm İstanbul hissetti. Tüm Türkiye tek yürek olduk. 11 ilimize koştuk. 11 ilimizde afet bölgesindeki kardeşlerimiz için mücadele ettik. Ve hamdolsun depremin üzerinden 15 gün geçti. İlk sözleşmelerimizi yaptık.
46. günde ilk temellerimizi attık. Ve bugün 3 ay geçti değerli kardeşlerim. Tam 142 bin konutun şantiyesi fiilen 11 ilimizde başlamıştır. 142 bin. İnşallah bir yıl içerisinde 319 bin konutumuzu, ardından 650 bin konutumuzu yine devletimiz, milletimiz el ele vereceğiz ve hep birlikte 11 ilimizi ayağa kaldıracağız. Bu söz 21 yıldır bu ülkeye nice eserler kazandıran AK Parti'mizin sözüdür. Bu söz milletine sevdalı, milletine aşık lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüdür. Ve inşallah Çakmak Sanayi Sitesi'nin dönüşümünü de biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, buradaki esnaf kardeşlerimizle el ele vereceğiz. İnşaatımızı TOKİ ile yapacağız ve sizlere uzun vadede ödeme imkanıyla buradaki kiracı kardeşlerimize yeni işyerlerini yine biz teslim edeceğiz. Sizlerle birlikte yapacağız. Bu söz bizim sözümüzdür ama bu söz öyle Kılıçdaroğlu'nun verdiği sözlere benzemez. Biz sözümüzü tutarız. Sözümüzün arkasından gideriz. Bizde söz namustur. Bu anlayışla çalışırız. Biz her afette milletimize söz verdik. Sözlerimizi yerine getirdik hamdolsun. Bizi ararsanız Elazığ'da, Malatya'da deprem olmuştur. Deprem bölgesindeyiz. Bizi ararsanız Kartal'da bina çökmüştür. Hemen enkazın başında vatandaşlarımıza el ele vermiş Kartal Orhantepe'yi dönüştürürken görürsünüz. Bizi ararsanız Hekimbaşı'nda vatandaşımıza söz vermişizdir. O sözümüzde temelimizi atarken, konutlarımızın anahtarlarını teslim ederken görürsünüz. Bizi ararsanız Adıyaman'ın, Hatay'ın, Malatya'nın yollarında görürsünüz. Bizi ararsanız Gaziantep'in, Kilis'in, Adana'nın yollarında görürsünüz.
Bizi ararsanız Çakmak Sanayi Sitesi'nde işte esnafımızın yanında görürsünüz. Bizi ararsanız milletimizin yanında başaramayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz diyen liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın dizinin dibinde görürsünüz. İnşallah aynı anlayışla Çakmak Sanayi Sitemizi de yenileyeceğiz ve yine gelip sizlerin duasını alacağız. Sizlerin desteğini alacağız ve el ele inşallah yeni sanayi sitemizi inşa edeceğiz diyorum. Ben şimdiden yeni sanayi sitemiz Ümraniye'mize, Ümraniye'nin güzel esnafına, buradaki tüm kardeşlerime hayırlı uğurlu olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, şimdi burada Ümraniye Oto Sanayi Sitesi temsilcileriyle bir araya gelmişken TOGG'dan bahsetmeden olmaz. TOGG'un önemini, değerini, kıymetini en iyi bileceklerin başında işte buradaki kardeşlerimiz geliyor. İş insanlarımız geliyor. Daha önce de ülkemiz yerli otomobilini üretmeye niyet etmişti. Hatırlayın. Devrim adı verilen yerli otomobilimiz ülkemizde büyük bir heyecan yaratsa da türlü engellemeler ve karalama kampanyaları ile maalesef engellenmişti. O gün devrim otomobilinin üretimini engelleyen zihniyet, aynı zihniyet bugün devrim otomobili olan TOGG'a da türlü türlü karalama kampanyaları gerçekleştirdiler. Yerli otomobili yapamaz dediler. Fabrikası bile yok, yapamazsınız, satamazsınız. Ortada otomobil yok dediler. Hatırlıyorsunuz değil mi? Biz yapınca ne dediler? İtalya'dan geldi dediler. İtalya'dan Bursa'ya geldi, oradan dağıtılıyor dediler. Ama bu kez başarılı olamadılar. Çünkü biz hiçbir zaman vazgeçmedik. TOGG başlı başına azmin ve kararlılığın bir ürünüdür. Şimdi sizlere soruyorum. <clears throat> TOGG'umuzu gördüğümüzde hepimiz gururlanıyor muyuz?
Göğsümüz kabarıyor mu? Bu başarı sizin başarınız. Milletimizin başarısı. Bu başarı Türk milletinin başarısıdır. Allah'ın izniyle tüm engellemelere, kötülemelere rağmen iş dünyamızın temsilcileriyle birlikte, işçi kardeşlerimizle, İstanbul'umuzla, aziz milletimizle, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu ülkeyi geleceğe taşımaya aşkla, azimle, kararlılıkla devam edeceğiz. İşte değerli kardeşlerim, pazar günü İstanbul mitinginde sloganımız neydi? Türkiye sana emanet. 21 yıldır bu millet Cumhurbaşkanımıza emanet. Ve o da canı pahasına, sağlığı pahasına, uyumadan, dinlenmeden gece gündüz bu millet için çalışıyor. Ekibiyle çalışıyor, uğraşıyor, koşturuyor. Şimdi de değerli kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımız 85 milyon büyük Türkiye ailesine, aziz milletimize emanettir. Recep Tayyip Erdoğan bizim mazimizdir, bugünümüzdür, geleceğimizdir. 5000 yıllık tarihimizin, 1000 yıllık Anadolu yürüyüşümüzün emanetidir. Üç kıtada şehirler inşa etmiş. 7 iklimde çiçeklerle konuşup bülbüllerle dertleşmiş büyük bir ecdadın emanetidir. Sayın Cumhurbaşkanımız bize korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyen Mehmet Akif'in emanetidir. Bağımsızlık benim karakterimdir diyen Gazi Mustafa Kemal'in emanetidir. Yeter, söz milletindir diyen Şehit Adnan Menderes'in emanetidir. Cumhurbaşkanımız bize devlet millet içindir diyen Turgut Özal'ın emanetidir. Her bahar bir çiçekle başlar diyen rahmetli Erbakan hocamızın emanetidir. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin diyen Necip Fazıl'ın emanetidir. Gençler, gençler, hepiniz birer Türk bayrağısınız diyen Alparslan Türkeş'in emanetidir.
Recep Tayyip Erdoğan bize eli nasırlı babaların, ağzı dualı anaların, yavrularımızın emanetidir. O bize İstanbul'u yiğitlikle fetheden Sultan Fatih'in, aşkla imar eden Sinan'ın, ezanlarıyla kuşatan Ayasofya'nın emanetidir, Ayasofya'nın. Şimdi kardeşlerim, bir bakıyorsunuz bir tarafta fethin sembolü Ayasofya'nın zincirlerini kırıp yeniden ibadete açanlar var. Diğer tarafta Ayasofya camimizi yeniden müze yapmak isteyenler var. Buradan Çakmak Sanayi sitemizden hep birlikte haykırıyoruz. Ayasofya'nın minarelerindeki ezan sesi dinmeyecek. Ayasofya'nın sesi İstanbul'un yedi tepesinde sonsuza dek yankılanacak. Hiç kimse ama hiç kimse bu ezan sesini dindiremeyecek, dindiremeyecek, dindiremeyecek.
Olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Kıymetli kardeşlerim, şimdi bize düşen bu kutlu emanete canımızla, ruhumuzla, kalbimizle, gönlümüzle sahip çıkmak. Burada reisimizin yanında aslanlar gibi duracak mıyız? Onun yoldaşı olacak mıyız? Liderimize sahip çıkacak mıyız? Söz mü? Allah hepinizden razı olsun. Bu sözler ne gösteriyor biliyor musunuz? Bu sözler gösteriyor ki 14 Mayıs'ta liyakatsizlik kaybedecek, ehliyet kazanacak. Türkiye'nin üstüne oyun kuranlar kaybedecek, eser siyaseti kazanacak. İngiliz dergilerinin kapaklarında hilalimizi kıranlar kaybedecek, Erdoğan gitsin diye manşet atan Fransız gazeteleri, dergileri kaybedecek. Daha dün Erdoğan gitsin diyorlardı. Manşet atıyorlardı. Şimdi pazartesi günü ne yazmışlar biliyor musunuz? Pazartesi günü 21 yıllık iktidarın ardından Erdoğan'ın İstanbul'a 2 milyon insanı meydanda toplaması çok ilginç yazmışlar. Arkadaşlar, siz anlamazsınız bu sevdadan. Siz bilmezsiniz bu sevgiyi. Bu millet liderine sadıktır. Bu millet liderine aşıktır. Bu millet ülkesini, liderini, sevdasını yarı yolda bırakmaz. 2 gün önce, daha 2 gün önce Cumhurbaşkanımıza hakaret eden gazeteler şimdi ne yazıyor biliyor musunuz? 2 milyon kişilik bu miting dünyadaki en yüksek katılımlı şov olabilir diyorlar. Arkadaş, bu şov değil. Gerçek, gerçek. Bu Recep Tayyip Erdoğan gerçeği.
Yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Hadi gelin şimdi Ümraniye'den hep beraber yabancı gazetelere bir manşet teklifi yapalım. Cezaevine attılar, e-muhtıra dayattılar, başaramadılar. 17-25 Aralık kumpası kurdular, ortalığı yakıp yıktılar, yine başaramadılar. 15 Temmuz'da darbeye kalktılar. Ekonomik baskı kurdular, başaramadılar. 14 parti toplanıp denediler. PKK'yla, FETÖ'yle kirli ittifaklar yaptılar, yine başaramadılar. Bundan sonra da asla başaramayacaklar, kazanamayacaklar. İşte size manşet. İşte size Çakmak Sanayi Sitesi'nden manşet. İşte milletimiz burada. İşte esnafımız burada. Ve inşallah kardeşlerim 14 Mayıs'ta 14 Mayıs'ta siyasi ikbalini, sırtını teröre, terör örgütlerine dayayanlar kaybedecek. Yasin Börü'nün annesi kazanacak. Eren Bülbül'ün annesi kazanacak. Türkiye lideri, milletin lideri, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kazanacak.
Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü
Öyle bir kazanacağız ki, öyle bir kazanacağız ki kimse kaybetmeyecek. Herkes kazanacak, Türkiye kazanacak, 85 milyon kazanacak. Şimdi ben Ümraniye'deki kardeşlerimize soruyorum. 14 Mayıs'ta Ümraniye'de, Çakmak'ta Türkiye yüzyılını başlatacak mıyız?
Ümraniye'de doğru zaman, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan diyecek miyiz? Cumhurbaşkanımızı, Cumhur İttifakımızı rekor oyla destekleyecek miyiz? Allah hepinizden razı olsun. Ben de bir kardeşiniz olarak, bir evladınız olarak, bir bakanınız olarak bundan önce 5 yıl nasıl koşturduysam, her afette milletimizin yanında nasıl olduysak aynı anlayışla, aynı motivasyonla çalışacağım ve inşallah buradaki kardeşlerimle hep birlikte Türkiye yüzyılını inşa edeceğiz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımıza konuşmalar için teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Sayın milletvekillerimizi, belediye başkanımızı